Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Polinomlardan zor serilere devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci videomuzdayız. Hadi hep birlikte sorumuzu okuyalım. Emeğe saygı nereden aldığımızda söyleyelim. Acil yayınlanan güzel bir soru. Takip edelim arkadaşlar. P ve Q baş katsayıları bir olan üçüncü. üçüncü dereceden polinomlardır. Eşitlikler verilmiş görüyorsunuz. P sıfır Q sıfıra eşit, P bir Q ikiye eşit, P üç de Q altıya eşit ise Q dört eksi P iki bize soruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir soru ya. Çok güzel bir soru. Harbi diyorum, gerçekten çok güzel. Kim yazmışsa yazan kişinin eline sağlık. Şimdi bakın ben şurada sağ taraftaki Q sıfırları, Q polinomlarını sol tarafa doğru atıyorum. Ve oluşan ifadeye ben Rx fonksiyonu diyorum. Yani şuraya Rx diyorum. Bakın şurası bizim için her seferinde Q'ların X'lerin iki katı olduğunu gördük mü? O zaman ben şuraya Px eksi Q iki x denilen ifadeye Rx diyorum. Yani Rx polinomu diyorum. Sorunun en can alıcı yeri burası. Bunu dediğin zaman soru bir tık daha rahatlamış oluyor. Şimdi kalan kısmı da maviyle devam edelim. Aynen. Şimdi şunu karşıya atarsak görüyorsunuz P sıfır eksi Q sıfırımız, şunu karşıya atarsak şuradan ne elde ediyoruz? P sıfır eksi Q sıfırın sıfır olduğunu elde ediyoruz. Yine aynı şekilde diğerleri de öyle. O zaman ben şurada x yerine sıfır yazıyorum ilk önce. X yerine sıfır yazarsam şu denklemde x yerine sıfır yazarsam nereye yazalım? Dur, sol taraftan aşağıya doğru gidelim. Aynen. Ekonomik kullanalım. X yerine sıfır yazarsam R sıfırı bunlar birbirine eşit olduğu için karşıya atarsak sıfır oldu. X yerine bir yazarsam R birimizi kaç bulacağım arkadaşlar? R birimizi de şu Q iki P bir eksi Q iki olacak. Bu da eşit olduğu için eşit iki şeyi birbirinden çıkarsak sıfır olacak. X yerine de iki, üç yazarsak burada da R üçümüz, R üçümüz de bizim için ne olacak? P üç eksi Q altı olacak. Şurada üç yazarsak P üç eksi Q altı olacak. O da ikisi birbirine eşit olduğu için eşit iki şeyi çıkarınca sıfır oldu. Şimdi iki eşit şeyi birbirinden çıkardık. Ee, R sıfırları R sıfır, R bir ve R üçü sıfır olarak bulduk. Şuraya devam edelim. Şuraya devam edelim ve tahtayı şöyle çözüm karışmasın, soru ve çözüm. Diyorum ki ben ha çok önemli bir yerdeyiz. Arkadaşlar bakın bunlar baş katsayıları bir ve üçüncü olanmış. Yani bizim P x'imiz, bizim P x'imiz nasıl başlıyor? X küple başlıyor. bir ile. Aynı şekilde bizim Q x'imiz, aynı şekilde bizim Q x'imiz de şurayı toparladım. Aynı şekilde bizim Q x'imiz de bir çarpı x küple başlıyor. Ama biz Q iki x yazdık şurada. Hani R x oluştururken x yerine iki yazarsak iki x'in küpünü alırsak arkadaşlar şurada ne olacak? Bu sekiz x küple başlayacak. O zaman bizim baş katsayımız ikisinin farkını alıyoruz. Yani burada bir x küpten sekiz x küpü çıkartırsak bu R x'in baş katsayısı eksi yedi x küpten dolayı Ne olması lazım? Eksi yedi olması lazım. Burada sorunun ikinci en güzel yeri. O kadar güzel ki sorunun her bir yeri gerçekten çok çok güzel. Şimdi baş katsayısında eksi yedi bulduk Rx'in. O zaman son darbemizi vuralım. Diyorum ki Rx, maviyle yazalım şunu. Önemli yerleri kırmızıya söyleyelim. Rx eşittir baş katsayımız eksi yedi. Peki R sıfırımızı sıfır bulduk. R birimizi sıfır bulduk. R üçümüzü de sıfır bulduk. Demek ki biz burada e, şu ifadede sıfırlar nedir? Bizim köklerimizdir. O zaman şurada x diye bir çarpanımız vardır. Bunu parantezinde yazsak da olur, yazmasak da olur. Yazmayalım. Eksi yedi çarpı x. bir varsa x eksi birimiz var. üç varsa da x eksi üçümüz var arkadaşlar. Tamam. Polinomumuzu bu şekilde yazdık. Üçüncü dereceden yazdık. Benden ne istiyor? Benden ne istiyor? P dört e, Q dört eksi P iki'yi. Yani şu polinomda şu adı geçen de x yerine iki yazarsam R iki nedir benim için? R iki nedir bizim için? P iki eksi P iki eksi Q dörttür. Ama benden tam tersi istiyor. Yani R ikiyi bulacağım. Başına eksi koyalım. O zaman x yerine iki yazıyorum burada. R iki bizim için ne oldu arkadaşlar? Eksi yedi çarpı iki çarpı ikiden bir çıkardık. bir, ikiden üç çıkardık. Eksi bir. Çarparsak eksi iki ile eksi yedi çarparsak on dört buluyoruz. R ikimizi kaç buluyoruz arkadaşlar? on dört olarak buluyoruz. Ama bizden istenilen eksi R iki. Her tarafı şuraya eksiyle çarparsak Q dört eksi P iki isteniyor benden. Her tarafı eksiyle çarptık. Dolayısıyla eksi R iki bizim cevabımızdır. Buradan da cevabımızı arkadaşlar kaç buluyoruz? Eksi on dört olarak buluyoruz. Nereden bakarsan bak çok çok güzel bir soru. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir soruyla yine karşı karşıyayız. Soruyu ve çözümü izleyin, kendiniz karar verin. Ben sizi çok da etkilemek istemiyorum. Soruyu yazan arkadaşımız, bakın Facebook'ta ben bir gruba üyeyim. Matematikte farklı çözümler diye çok değerli matematik öğretmenleri var orada. Mesut hocamız var. Mesut e, hocamızın kendisinin yazdığı bir soru. E, geçen gün grupta konuşuldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Okuyalım sorumuzu. E, geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Türkiye geneli bir denemede de çok benzerini görmüştüm. P X polinomu baş katsayısı bir olan, sabit terimi beş olan, baş katsayısı bir, sabit terimi beş olan reel katsayılı dördüncü dereceden bir polinomdur. P X polinomu her x gerçel sayısı için e, P X artı bir eşittir P üç eksi x eşitliğini sağlıyor ve P üç eşittir eksi bir ise P beş değeri kaçtır? Şimdi Ersin hocam soruya ilk nereden gireceğiz? İlk buradan gireceğiz. Arkadaşlar burayı biz ilk parabolden hatırlayalım. Şurası bizim için neydi? Parabol bilgilerimizi hatırlayalım. Parabolde böyle bir şey yazdığında fx artı bir ve f üç eksi x dediğinde mesela iki fonksiyon şu parabolü çektiğim zaman şurası bizim için x artı bir. Şurası da mesela bizim için ne olsun? üç eksi x olsun.
Bunların tam ortası eğer ki ikisi de y'de aynı şeyi görüyorsa tam bunların ortaları ikisini toplayıp ikiye bölüyoruz. Analitik geometri kurallarımızı hatırlayalım. X artı bir ile üç eksi x topla. X'ler birbirini götürecektir. Artı bir ile üçü toplayalım. dört. dördü de ikiye böldük. dört bölü ikiden R'si iki geldi. Demek ki bu parabol, bu polinom x eşittir ikiye göre simetrik. X eşittir neye göre simetrik? X eşittir ikiye göre simetrik. Tamam. Şimdi birinci bulmamız gereken şeyi bulduk. Burayı şöyle ayırdım. Peki ben bu polinomu mesela burası bizim polinomumuz. Şurası x ekseni olsun gençler. Şurası da x eşittir ikiye göre simetrik. Y ekseni hemen nerede? Şurada. Peki ben bu polinomu iki birim sola doğru öteleyeyim, ötelemek istiyorum. Ben bu polinomu iki birim sola doğru öteledim. iki birim sola ötelersem bu polinom tamamen y artık y eksenine göre simetrik olur mu? Evet. Y'ye göre simetrik olur. Y'ye göre simetrik olursa da bu onun çift fonksiyon olduğunu göstermez mi? Oo, aman tanrım, durdum. Ayağımı gazdan çektim. Bir daha söylüyorum. Şimdi şuradaki parabol bilgilerimizden hatırladık. Biz bu polinomun x eşittir ikiye göre simetrik olduğunu gördük. ikiye göre simetrik ama ben bunun y'ye göre simetrik olması istiyorum. Neden? Bunu çift fonksiyon haline getireceğim. Çift fonksiyonlar y'ye göre simetrikti. Bu bilgiyi kullanmak soruya buradan girmek istiyorum ikinci kısımda. Ben verilen polinomu iki birim sola ötüyorum. iki birim sola öte, ötelersem burası artık y'ye göre simetrik oldu ve e, tamamen çift bir fonksiyon haline geldi. O zaman bizim için px artı iki polinomu baş katsayısı birmiş, dördüncü dereceden bir çarpı x üzeri dört artı artı bx kare artı c oldu. X küp ve x yoktur. Neden? Çünkü eğer ki bu fonksiyon polinomumuz y'ye göre simetrikse çift bir fonksiyondur. Çift fonksiyonlarda da x polinom şeklinde ise üstleri çift sayı oluyordu. Tek sayı olmuyordu. O zaman bizim polinomumuz px artı ikiyi bu şekilde bulduk. Tamam. Şimdi burada da şöyle yapalım. X yerine x eksi iki yazalım. X yerine x eksi iki yazalım. Yazmayabiliriz de. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Arkadaşlar sabit terim beş miymiş? beş. Bunu oynayalım. Sabit terim yani bize P sıfırı bana beş verilmiş. Bunu oynayalım. iki bilinmeyen var. B ve C. iki eşitlik lazım bana. Biri zaten şurada. P sıfır eşittir beşi kullanacağım. Diğeri de şurada. P üç eşittir eksi biri kullanacağım. iki eşitlik var. iki bilinmeyen var. Soruyu buradan çözeceğim. O zaman ben gelin şurada e, maviyle devam edelim çözümümüze. X yerine kaç yazayım ben? Eksi iki yazayım. O zaman şurası P sıfır oldu. Eksi iki yazarsam on altı artı dört B artı C'mizi kaç bulduk? beş bulduk. Sonra da P üç eksi birmiş. X yerine de bir yazıyorum arkadaşlar. bir yazarsam P üç oldu burası. Doğru mu? Yanlış yapmıyorum değil mi? Aynen. P üç geldi. X yerine bir yazarsam da ne oldu burası? Ee, bir artı B artı C'miz de P üçte kaçmış arkadaşlar? Eksi bire eşitmiş.
Şimdi denklemimizi çözelim. Arkadaşlar ne yapalım? Şurada c'leri yok edelim. Şu denklemi eksiyle çarpayım. Şu denklemi neyle çarpayım? Eksiyle çarpayım. Yani üsttekini alttakini çıkar. on altıdan bir çıkardık. Şurada on altıdan bir çıkardık. on beş artı üç b. C'ler gitti. Şurası altı. on beşi karşıya atalım. üç b'miz altıdan on beş çık. Eksi dokuz. Evet. B'yi buradan eksi üç bulduk. Bu bulduğumuz B'yi şurada yerine yazalım. Eksi üç bir daha. Eksi iki artı C'miz eksi bir. Bunu karşıya atarsak C'miz de bir bulduk. O zaman o zaman benim için Px artı iki neye dönüştü? Px artı iki yerine yazalım. X üzeri dört, B'miz üçtü. Eksi üç x kare, eksi üç x kare. Şurayı ayıralım şöyle. Eksi üç x kare. C'yi de bir bulduk. Artı bir geldi. Benden P beşi istiyor. P beşi bulmamız için de x yerine üç yazıyoruz. Doğru mu gençler? üç yazarsak seksen bir eksi üçün karesi dokuz. üç ile çarptık. yirmi yedi artı bir. seksen birden yirmi yedi çektik. elli dört. Bir daha sorumuzun cevabını, bu muhteşem sorunun cevabını kaç buluyoruz arkadaşlar? elli beş olarak buluyoruz. O kadar güzel bir polinom sorusu ki şunu dediğinizi duyar gibiyim. Ersin hocam sorular çok sert olmadı mı? Arkadaşlar bakın, Ö S Y M son iki bin yirmi bir A Y T'de, iki bin yirmi dört A Y T'de son yıllarda polinomdan gerçekten zorluyor. iki bin yirmi ikide yani bunun sinyallerini veriyor. O zaman biz hedefimiz özellikle yüksekse, hani hedefiniz yüz binse bu soruyu dinlemenize gerek yok. Yani yüz bin, iki yüz binse, yüz yüz elli bin arasındaysa, yani düşük bir yer hedefliyorsanız videoyu kapatabilirsiniz. Anlamadım diye üzülme, ama hedefiniz yüksekse ilk on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin lira hedefliyorsanız o zaman bizim her şeye hakim olmamız lazım. Yani birçok bilgiye hakim olmamız lazım. Buradan e, sorumuzu çözdük. Birkaç defa da tekrar ettik. İkinci kez şey yapmıyorum, anlatmıyorum. elli beş bulduk. Arkadaşlar günün son sorusundayız. Okuyalım sorumuzu. Px bir polinom olmak üzere Px çarpı Px artı bir, x üzeri dört eksi beş x kare artı dört eşitliği veriliyor. P üçün pozitif değeri kaçtır diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın ben şurayı sağ tarafı Px çarpı sol tarafı Px çarpı Px artı bir diye aynen yazıyorum. Sağ tarafta da çok şık bir hareket var ama daha bitmiyor. Ben burayı x üzeri dört eksi dört x kare eksi x kare artı dört diye parçalıyorum. Oo, birinci püf nokta burası. Aman tanrım. Ortalığı yaktık. Daha bitmedi ama bu daha basit bir kıvılcım. Birazdan çok daha inanılmaz estetik bir hareket gelecek. Peki ben şurayı, şu kısmı şununla şunu ortak parantez alıyorum. Ya da sol tarafı x kare parantezine alıyorum. X kare parantezinde burası benim için ne oldu? X kare eksi dört oldu. Yanlışım var mı? Yok. Tamam. Şurayı da eksi parantezine aldım. Bu da x kare eksi dört oldu. Sonra her tarafta da x kare eksi dörtlerimiz ortak. X kare eksi dört parantezine aldım. Burası benim için x kare eksi bir oldu. Sonra x'te iki tane x kare farkı oluştu. X kare farkı şurayı nasıl yazıyorum? X eksi iki çarpı x eksi iki çarpı x artı iki. Şimdi müthiş bir fırtına kopacak birazdan. Şurayı da x eksi bir çarpı x artı bir diye yazıyorum.
Sonra burada arkadaşlar inanılmaz bir hareket geliyor. Bakın inanılmaz bir hareket. X eksi iki yazıyorum. Yanına ben x artı bir koyuyorum. Yanına x artı bir koyuyorum. Hemen yan tarafına x artı iki koydum. Şuraya da ne yazıyorum? X eksi bir yazıyorum ve ayağımı gazdan çektim. Artık durayım. Dur oğlum Ersin. Şurasında px çarpı px artı bir yazdım. Ya matematik ne kadar güzel ya. Vallahi matematik çok güzel. Arkadaşlar sakın ha sakın benim hani e, bana sakın ha sakın kimse derste hep öğrenci şunu söylüyorum. Bana ilgi duymayın ya. Arkadaşlar sakın beni zeki olarak görmeyin. Güzel olan ben değilim ya. Matematik kendisi çok çok güzel. Yani ana tema burada matematik. Şimdi bakın bir şeye dikkat edin. Sol tarafta bunların sol tarafta bir px'imiz var. Bir de px'in bir fazlası var. X artı bir var. Bir fazlası değil. X ile x artı bir. Peki şurasının bizim için mantıken arkadaşlar şu bizim için px'tir burası. Oo. Burası da bizim için px artı bir'dir. Neden? Bakın x yerine x artı bir yazarsam, x yerine x artı bir yazarsam px'te x eksi iki yerine x artı bir yazarsam x eksi bir elde ederim. Hatta burayı şöyle gösterelim. Siyahla mı gösterelim? Yeşil çok güzel gider buraya. Aynen yeşil çok güzel gider. Şöyle yapalım. Bakın. X eksi x yerine x artı bir yazarsam bunu elde ederim. X artı birde de x yerine x artı bir yazarsam burayı elde ederim. O zaman benim için px polinomu çıktı ortaya. Px ne geldi burada? Px'imiz. Ee, Px'imiz bizim için ne geldi? X eksi iki çarpı ne geldi arkadaşlar? X artı bir geldi. Benden ne istiyordu? P üçü istiyordu. O zaman x yerine üç yazıyorum. P üç. üçten iki çıktık. bir. üç bir daha dört. bir çarpı dörtten bu Bilgi Sarmal A Y T Soru Bankası'ndaki bu çok güzel sorunun da cevabını kaç buluyoruz arkadaşlar? dört olarak buluyoruz. Arkadaşlar polinom serisine devam edeceğiz. Konu çok çok ağır bir konu. Ee, yine şu an çözülmeyi bekleyen bayağı bir soru var. Bunları hazırladım. Ee, kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Bundan sonra da fonksiyonla alakalı böyle zor seri koyacağım. Sonrasında A Y T'de limit türev integralden zor seriler devam edecek. Tüm matematiği benden istiyorsunuz. Instagram'da yazıyorsunuz. Teşekkür ediyorum ilginiz için ama maalesef tüm matematiği anlatacak kadar vaktim yok. Hani e, ekstradan bir iki kurumda çalışıyorum. Ben sadece böyle püf noktalara değiniyorum. Pratik çözümlere değiniyorum. Dilim döndüğünce insanlara bunu anlatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.